Herkese selamlar, hürmetler. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Fethullah Gülen Hocaefendi hakkında hazırlanan rapordaki iddiaları incelemeye devam ediyoruz. Üçüncü bölümde diyalog başlığı adı altında çok sansasyonel, çok acayip iddialar var. Rapor yazarları diyorlar ki Fethullah Gülen "Lekalat keferallezine kalu innallâhe salisü selase." Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şüphesiz ki Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafir oldu ayetindeki bildirilen hakikati kabul etmiyor. Teslis söyleyen her Hristiyanın tekfir edilemeyeceğini söylüyor. Ve bununla da teslise meşruiyet kazandırıyor, birilerine mesaj veriyor diyorlar. Bu çok sansasyonel bir iddia. Bu iddia ne derece doğru? Bunun delili ne? Birlikte analiz edelim. Rapor yazarları Hoca Efendi'den iktibasta bulunuyorlar. Hocaefendi Allah üçün üçüncüsüdür ayetiyle tecelli kastediliyorsa bu insanların tekfir edilemeyeceğini söylüyor. Hulul ve ittihat olmaksızın Allah'ın tecellisi şeklinde bir yorum varsa bu yorum sahipleri tekfir edilemez diyor. Ve bu şekilde tecelli olarak yorumlayanların tekfir kategorisine sokulmasının doğru olmadığına dikkat çekiyor. Ve bu meselenin yoruma açık olduğunu söylüyor. Şimdi rapor yazarlarının getirdikleri delil bu. Biz öne sürülen bu iddiaya dört açıdan cevap vermek istiyoruz. Birincisi, Hoca Efendi'den yapılan alıntıda çarpıtma yapılmıştır. Öncesi, sonrası görmezlikten gelinmiş, aradan sadece bir bölüm kesilip biçilerek alınmış ve iddialara kaynak olarak gösterilmeye çalışılmıştır. İkincisi, rapor yazarları hiçbir İslam aliminin böyle bir yorumda bulunmadığını iddia ediyorlar. Bütün İslam alimlerince teslis inananların tekfir edildiğini söylüyorlar. Oysa ki tefsirlere baktığımızda bu ayeti Hocaefendi gibi yorumlayan pek çok müfessir var. Üçüncüsü, tasavvufta esma, sıfat, zat tecellisi üzerinde durulmuştur. Tecelli konusu açısından da bu konunun ele alınması gerekir. Dördüncüsü, Kitab-ı Mukaddes'te mecazi metaforik anlatımlar zaman içerisinde literal manada yorumlanmış, hakikat gibi algılanmış, ondan dolayı bir fikir kayması da olmuştur.
Şimdi bunların üzerine tek tek duracağım. Hoca Efendi'den yapılan alıntının öncesini sizlerle paylaşıyorum. Çünkü rapor yazarları orayı almamışlar. Teslisle bizim çok defa bir kısım tasavvufçuların, mesela Cenab-ı Hak Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem tecellidir diyor. Şimdi tecelliyi hulula, ittihada veya tecelli zuhura karıştırıyorlarsa onu öğrenmek lazım onlardan. Yani bu tecelliyle neyi kastediyorlar? Allah üçün üçüncüsüdür derken bunda hululu mu kastediyorlar, zuhuru mu kastediyorlar yoksa tecelliyi mi kastediyorlar? Bunu diyor onlara sormak lazım. Yani bizim tavırlarımızda, davranışlarımızda, bütün hareketlerimizde Rabbimiz mütecelli ise şayet ve siz ona bir ayna iseniz, biz söylüyoruz kendi aramızda, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim diyoruz. Ne demek bu? Efendimiz'e bakınca Allah görünüyor. Efendimiz buyuruyor ki İzâ ru'ye zikirallah. Men evliyaullah. Allah dostları kimdir deyince Efendimiz buyuruyor ki onları görüldükte Allah hatırlanır. Hakiki mümin görüldüğünde Allah hatırlanır diyoruz. O her haliyle Allah hatırlatıyor. Demek bir ayna oluyor. Şimdi bu mülazayla Hazreti Mesih'e bakıyorlarsa, eğer onlar tesliste tecelliyi kastediyorlarsa, zat-ı uluhiyeti kastetmiyorlarsa, hulul ve ittihatı kastetmiyorlarsa tekfir edilemezler diyor Hoca Efendi. Hoca Efendi'nin bu yaklaşımı Hoca Efendi'ye özel bir yaklaşım değil. Diğer İslam alimleri de bunu söylüyor. Ama rapor yazarları o kadar iddialı konuşuyorlar ki hiçbir İslam aleminin böyle bir yoruma sahip olmadığını öne sürüyorlar. Tefsirlere baktığımızda, taradığımızda rapor yazarlarının bu iddialarının gerçeği yansıtmadığını görüyoruz. Hilaf vaki bir iddia olduğunu görüyoruz. Örnek vermek istiyorum tefsirlerden. İmam Bagavi Mealim-i Tenzil isimli tefsirinde Maide suresinin 72. ayetinde Hoca Efendi'nin yaklaşımıyla aynı çizgide bir yorum ortaya koyuyor. İmam Bagavi çok önemli bir alimdir. Muhyi Sünne namıyla bilinir. Sünneti ihya eden alim demek. Sünneti ihya eden bir insan. Bakın orada İmam Bagavi ne diyor? Metni aynen okuyorum. وَمَنْ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ سَلَاسَ وَلَمْ يُرِدْ بِهِ الْاِلَٰهِيَّةَ لَا يُكْفَرُ. Kim Allah üçlünün üçüncüsüdür der ve bununla da uluhiyeti kastetmezse tekfir edilemez. Fe innallaha yekul ma yekunu min necva selasetin illa huve rabihum. Şimdi devamında İmam Bagavi Bu görüşünün delilini zikrediyor. Bu yaklaşımını bir ayetle temellendiriyor. Zira Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Mücadele Suresi veya Mücadele Suresinin 7. ayetinde şöyle buyuruyor. Üç kişi kendi arasında konuşmaz ki dördüncüleri Allah olmasın. Bakın üç kişi var, dördüncüleri Allah. Haşa burada dört tane tanrı var manasında değil. Bu ayette kimse böyle yorumlamıyor. Yine bir başka delil olarak şunu zikrediyor. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem li Ebi Bekir radıyallahu anh ma zannuke bisneyni Allahu salisuhuma. Üçüncüleri Allah olan iki kişi hakkında ne zannediyoruz? Bakın bu iki ayetten hareketle eğer Allah üçlünün üçüncüsüdür diyenler bununla uluhiyeti kastetmiyorlarsa, haşa hulul ve ittihat olduğu kanaatinde değillerse, yani haşa Allah üçüne de hulul etti, böyle bir anlam söz konusu değilse bu insanlar tekfir edilemezler diyor. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir'e söylediği Kur'an'da ayet. Üçüncüleri Allah olan iki kişi hakkında ne zannediyorsun? Endişelenmene gerek yok. Üçüncüleri Allah. Haşa. Burada bir teslis inancım var. Hayır. Bunu sadece İmam Bagavi söylemiyor. Diğer müfessirler de söylüyorlar. Ben örnek kabilinden zikrediyorum. Kadı Müciriddin el-Makdisi Fethur Rahman fi Tefsir Kur'an isimli tefsirinde İmam Bagavi'nin bu yorumunu aynen naklediyor. Vahidi Et-Tefsirül Vasit'inde aynı şeyi söylüyor. İbnül Cevzi Zadül Mesir'inde aynı şeyi söylüyor. Hazin Lübab-ı Tevil Fi Manil Tenzil isimli tefsirinde Maide suresinin 72. ayetinde aynı şeyleri söylüyorlar. Allah üçün üçüncüsüdür ayetiyle hulul ittihat kastedilmiyorsa, zat-ı uluhiyet kastedilmiyorsa, tecelli kastediliyorsa bu insanlar tekfir edilemezler. Hocaefendi aynı şeyi söylüyor. Eğer Hristiyanlardan Allah üçlünün üçüncüsüdür diyenler bununla Allah'ın tecellisini kastediyorlarsa tekfir edilemezler. Rapor yazarları o kadar iddialı konuşuyorlar ki İslam alimlerinin hepsi diyorlar böyle diyen kafirdir. Ama tefsirler onları tekzip ediyor. Hocaefendi bunu onlara sormak lazım diyor. Siz bununla ne kastediyorsunuz? Hatta kendisinin birisine sorduğunu, bir papaza sorduğunu ama onun çok bir cevap vermediğini söylüyor. Şimdi teslisle tecelli kastediliyorsa bunlarla insanlar tekfir edilemezler. Nitekim tasavvufta esma, sıfat, zat tecellileri üzerine durulmuştur. Bütün varlık Allah'ın isim ve sıfatlarının bir tecellisinden ibarettir. Varlıklar Allah'ın isimlerinin, sıfatlarının tecelli ettiği aynadan ibarettir. Allah'la varlık arasındaki münasebet tecelliyle anlatılmaktadır. İsimlerin, sıfatların tecellisiyle anlatılmaktadır. Nitekim tasavvufa bakılabilir. Ben sadece örnek olarak Refik el-Acem'in Mevsuatut Tasavvuful İslami isimli tasavvuf terimlerini ele aldığı geniş ve kapsamlı eserinden örnek vermek istiyorum. Orada tecelli maddesinde bunları anlatıyor. Allah'ın varlıkta tecelli ettiğinden bahsediyor. Allah'ın isimleri, sıfatları varlık aleminde tecelli ediyor. Her varlık kendi kabiliyeti ölçüsünde Allah'ın isim ve sıfatlarına aynadarlık yapıyor. Bakın orada ne diyor? Sümme ya ahi la yuşkilu aleyk haza fe innel abde izâ aradel hak subhanahu ve teala en yetecelle aleyh bismin ev sıfatin fe innehu yufnil abde fenaen ya'dimuhu an nefsi ve yessubu an vücudihi fe izâ tumsen nurul abdi ve feniyer ruhul halki ekamel hakku subhanahu ve teala fil heykelil abdi min gayri hululin min zatihi latifetun gayr munfasiletin anhu. Yani kul enaniyet, benlik cihetiyle kendini sıfırladığı zaman Allah onda tecelli eder. Bunda bir hulul söz konusu değildir diyor. Hulul ittihat değil. Bunun üzerinde duruyor. Konuyla ilgili bir diğer argüman da Diyanet'in İslam Ansiklopedisi'nin tecelli maddesi. Muhakkik sofilere göre tecelli ilahi zatın kendisi için kendisindeki tecellisinden başlayıp mahlukatındaki tecellisine kadar uzanan sürecin tamamını kapsar. Allah'ın varlık alemindeki tecellisinden bahsediliyor. Ve devamında da deniyor ki bakın, Cili Hazreti Muhammed'in zat, diğer peygamberlerin sıfat tecellisine mazhar olduğunu söyler. Cili tasavvufta çok önemli bir zat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın zatının tecellisi olduğunu söylüyor. Bunun manası Haşa Allah Peygamber Efendimiz'de hulul ve ittihad etti, Peygamberimiz de cisimleşti demek değil, haşa ve kella. Manası şu: Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı isim ve sıfatlarıyla en mükemmel şekilde yansıtan varlıktır. Allah'ın isim ve sıfatlarını en mükemmel şekilde tecelli ettiği varlık Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla Efendimiz'de de Allah tecelli ettiği üzerinde tasavvufta duruluyor. Haşa bu hulul ittihat manasına değil. İzâ secde tecellallahu fih. Secde ettiği zaman Allah onda tecelli ediyor diyenler var. İsim ve sıfatlarıyla tecelli ediyordu. Hatta İmam Cili'ye göre Efendimiz Allah'ın zatının tecellisi. Tecelli var. Dolayısıyla teslis diyenler bununla tecelliyi kastediyorlarsa onlar da tekfir edilmez diyor Hoca Efendi. Bir diğer hususta mecazi anlatımlar zaman içerisinde hakikat gibi algılanmıştır. Mecazi anlatımlarda bir anlam kayması olmuştur. Yani İncil'lerdeki mecazi metaforik anlatımlar zaman içerisinde literal manada anlaşılmıştır. Ve Sami kültüründe Allah ile insanlar arasındaki münasebet, Allah'ın kullarına olan şefkati, merhameti bir baba gibi anlatılmıştır. Yani Kitab-ı Mukaddes'in çoğu yerlerinde var. Kavim ve onlara gönderilen peygamberlerle ilgili olarak Allah'ın oğlum, evladım diye hitap ettiği görülmektedir. Yani mezmurlarda, Samuel'de var. Allah gönderdiği peygamberine oğlum diyor, evladım diyor veya kavmi onu diyor. Yani bu ne demek? Allah'ın, Tanrı'nın şefkat, merhamet ve himayesi bir baba gibi anlatılıyor. Baba metaforuyla anlatılıyor. Allah'ın kullarına olan şefkati, merhameti, koruyup kollaması, himayesi, rızık vermesi. Mesela Hz. İsa da yine Kitab-ı Mukaddes'te bu tabiri kullanıyor. Cenab-ı Hak hakkında babam diyor veya babanız diyor. Matta'da, Luka'da, Markos'ta bunları görebilirsiniz. Bu anlatımlar mecazi anlatımlar. Allah'ın şefkati, merhameti, rızık vermesi, kullarını görüp gözetmesi, bunlar baba metaforuyla anlatılmış, mecazi anlatımlar. Ama zaman içerisinde bunlar hakikat gibi algılanarak bir kayma yaşanmıştır.
Nitekim Allame Hamdi Yazır da tefsirinde buna dikkatleri çekmektedir. Diyor ki Hamdi Yazır, İbranice'de Allah Teala'ya Rauf ve Rahim manasından mecaz olarak eb, baba denmesinde bir mahsur görülmemiştir. Hz. İsa Aleyhisselam da münacat ve vaazlarında bu tabiri kullanmıştır. Fakat daha sonraki dönemlerde bir mana kayması yaşanmış, hakikat gibi algılanmaya başlanmıştır. Netice itibariyle Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Allah üçlünün üçüncüsüdür ayetini hulul ve ittihat değil de tecelli manasında yorumlayanların kafir olarak nitelendirilmesinin doğru olmadığını söylemesi değişik açılardan tenkit edilecek bir husus değildir. Ki biz bunları sizlerle paylaştık. Bir, Hoca Efendi'den başka tefsirler de bunu söylüyorlar. Onları zikrettik. İkincisi, tasavvufta tecelli vardır. Allah'ın isimlerinin, sıfatlarının, zatının tecellisi meselesi ele alınmıştır. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Cenab-ı Hakk'ın tecelli ettiği üzerinde durulmuştur. Bir diğeri de mecazi anlatımların, Kitab-ı Mukaddes'te yer alan mecazi anlatımların zaman içerisinde hakikat gibi algılanarak bir anlam kaymasına uğradığı da bir hakikattir. Bunu da pek çok alim seslendirmiştir. Hoca Efendi'nin değişik müfessirlerin söylediği, tasavvuf kaynaklarının söylediği argümanlardan hareket ederek böyle bir yorumda bulunmasını bir sapma, bir dalalet olarak yorumlamak bir insafsızlıktır. İlmi kriterlerden uzak bir yaklaşımdır. Çok kasıtlı, kesme, biçmeyle ortaya konulan bir iddiadır. İlim adamlarına yakışan, insaf adamlarına yakışan, Diyanet gibi çok önemli bir kurumu, dini temsil eden otorite insanlar sıfatıyla rapor hazırlayanların yapması gereken de ilmi kriterlerine, insaf kriterlerine uygun hareket etmeleriydi. Ama gördüğünüz gibi onlar bu kriterlere riayet etmeyerek, kesip biçerek, çarpıtarak iddialar öne sürüyorlar. Allah insaf ve izan versin. Bir sonraki programda görüşmek üzere.